Yani ilham, en az ilham kademesinden söylenen sözlere.
Evet.
Çünkü şuur bilincin berraklaştığı noktadır.
Evet.
Şuur kelimesinden geliyor biliyorsun şiir.
Akraba doğru.
Bilincin berraklaştığı noktada şuur tevhidle berraklaşır. Tam algı orada. Onu tabii söze döktüğümüz zaman şiir olmuş oluyor.
Tevhidle berraklaşmış şuurdan gelen.
Öyle diyebiliriz. Evet. Yani
Çünkü İsmet Özel bu meyanda demek ki o, o tanımı bayağı bir sorunlu ve eksik. Biz şiir öğretmedik. Onu yorumlarken şey de diyordu işte, şuur bulanık bir alandır vesairedir. İl, ilham, vahiy katışıksız bir alandır diye o tevhidle tamamen durulmuş, saflaşmış şuurdan.
şiir öğretmedik. İlham. Şimdi şiir, ilham vahyin bir altındadır.
Hı hı.
Yani ilham ilahi vahyin altındadır. Vahiyde mutlaklık söz konusudur. Bir üst kademedir. Fütühat'ın hangi cildi bilemiyorum. Fütühat'ta bu Hazreti Hayal, Hazreti e, e, vahiy, bunlar kategorize edilmiştir. Dört kategori vardır orada.
Yani.
İlham bunların bir alt kategorisi. Yani vahiy mutlakın bir alt kategorisidir.
Hı hı.
E, Hazinedar-ı eşar hem emini ilmi aladır. En yüce ilmin emanetçisidir diyor Yunus. Yani en en yüce ilim de malum haliniz e, e, Kur'an'ın tasavvuf yerine kullandığı, biz diyor e, katımızdan bir ilim öğrettik diyor Hazreti e, Hızır'a malumunuz. O katından ilim öğ- Cenab-ı Hakk'ın zat katından öğretilen ilimdir yani.
Hı.
E, evet.
Müthiş hocam.
O hakla söyleyen, demek ki dili de hak olmuş. Hak söyleyen. Burada hakkı, hak kelimesini doğru hem iki manada almak lazım. Hem doğru hem de Cenab-ı Hakk'ın e, dilinden söyleyen, Cenab-ı Hakk'ın makamından söyleyen bir mürgü güyadır. Söyleyen bir kuştur. Burada mürk kuş demek malumunuz.
Hı.
Kuş diline de atıf var. Malumunuz biz e, kuş dili öğrettik diyor şeye. Mantıku tayr öğrettik diyor ya.
Hı hı.
E, Neml suresinde Süleyman Peygamber'e buradaki kuş dilinden <laughs> bundan önceki programda da geçtiydi hatırladığım kadarıyla.
Evet, Süleyman Peygamber.
Kuştan maksat göçmen kuşlardır ve ehlullah remzeder bunlar. Ehlullah Allah'ın ağzıyla konuşan, Allah'ın gözüyle gören. Bu zaten hadisi kutsi var biliyorsunuz. Ee, ben onun bakan gözü olurum, yürüyen ayağı olurum, konuşan dili olurum.
Hı hı. Dervişler uçar kuşlar.
Evet, dervişler uçar kuşlar, deniz kenarın kışlar diyor. Devamını hatırlayamayacağım.
Deniz hakikat.
Tabi deniz vahdaniyeti ifade eder burada.
Hı hı.
Kesretsiz, Cenab-ı Hakk'ın kesretsiz tecellisi. Yani esmasız, efalsiz, sıfatsız <laughs> zat makamındaki tecellisini ifade eder.
Hı hı.
Dervişler uçar kuşlar. Nereden uçar? Maddeden manaya uçarlar. Kesretten birliğe uçarlar.
Biliyor.
Deniz kenarı kışlar, denizde kışlamaz. Bunlar balıkçıl kuşlar gibi dalar çıkarlar, dalar çıkarlar. Alacaklarını denizden aldıktan sonra, denizle oynamayı öğrendikten sonra, denizde yaşamayı öğrendikten sonra kenara çekilirler.
Hmm.
Yani cemde kalınmaz, sürekli kalınmaz. Bir de kenarına gelinip, yani fark makamına gelinip orada kışlama, kışlama oyalanma.
Hmm.
Orada e, e, sabit kadem olma. Yani cemden sonra farkta. Çünkü farkta olmak e, cahilliktir. Cemde olmak ebedi değildir. Çünkü cemde olmak Allah Allah'ın kimseye vermez. E, kulluk bilinciyle kenara çekilmek icap eder. Cemden sonra fark bilinciyle yaşamak e, velayet erbabının e, zevkidir.
Eyvallah.
Onu kastediyor. Evet.
Evet. E, o Rabbul Alemine aşk bilip Yunus'tan değerli dostlar yeni belki bize <coughs> seyretmeye başlayan dostlarımız için Kemali Baba'nın büyük aşık Kemali Baba'nın divandan aşk sızıntılarından Yunus Emre'yi anlattığı şiirine bakıyoruz.
Evet.
O Rabbul Alemine aşk bilip aşk, iş, aşk içre can vermiş. Melek insanda görmüş aşkın insana nişan vermiş. O aşkın neşesi alemlere emne eman vermiş. O aşkı bağlayan insanlığa zincirdir Yunus.
Evet. İşte demin arz ettiğimiz gibi Rabbül Alemin'e aşk dedi burada.
Hı hı.
Yani aşk en zirvede Cenab-ı Hakk'ın ismidir.
Eyvallah.
E, Kur'an'da geçmese de
Tücani Bey o yüzden Cenab-ı Aşk diye kitabına isim verdi.
tabi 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 bunlardan tabi haberdar olduğu için onun için öyle diyor.
Hı.
Cenab-ı Hak zirvede aşk diye nitelendirilse hiç bunda beis yoktur. E, Küntü Genzen Mafiyan hadisini çok iyi anlamak lazım burada. İşte <clears throat> oradan o aşk makamdan levlake levlake sen olmasa aşk harekete geçince sen olmasaydı içinden cevheri hakikati Muhammed ismiyle çıkarıyor. Ve onu türlü türlü köprülerden geçirerek cevheri hakikati yani Muhammed'i, Cenab-ı Muhammed'i, Cenab-ı Nur Muhammed'i Hazreti Peygamber'in varlığında e, temsil ettirmek üzere yaratıyor. Yani gene tecelli eden aşk cevheridir. Yani kendindeki hakikattir. O alemlerin Rabbini aşk bilip aşk, iç, aşk içinde can vermiş. Melek aşkı insanda görmüş, insana nişan vermiş. Bu tabi tafsilatına giremeyeceğiz burada. <coughs> O aşkın neşesi alemlere güven ve emniyet vermiş. Yunus insanlığı o aşka bağlayan zincirdir diyor. Yani ilahi aşkı, aşkın hakikatini, Cenab-ı aşkı anlatan bir kişidir. Onun sözleri sendeki bu ilahi cevheri çıkarmaya ve O ilahi cevherle harekete geçirilen o ilahi cevherle tekrar aşka dönmeyi sağlayan bir kişidir. Onun sözleri bu, bu vazifeyi, bu görevi yapar diyor.
Evet. Belalardan çiçekler toplayıp sadrına bal etmiş. Ballar balını buldum.
Eyvallah.
Ölüp ölmezden evvel nefsine kanın helal etmiş. Ne dünya ehli olmuş ne zuhurun zerre mal etmiş. Sevad-ı masivayı eyleyen tathirdir Yunus.
Evet. Belalardan, belalardan çiçekler toplayıp bela, bir yerde de diyecek ki Hazreti Kemal'i, belalar enisim, keder yoldaşım. Celal cemali birlemeyen, sadece cemalde Allah'ı arayanlar bulamazlar. Sadece celalde arayanlar da bulamazlar. Celali cemali birleştirip de kemale ulaşılabilir. Kamil olunabilir. Yani e, celal, cemal eşittir kemaldir. Onun için iki elimizi birleştiriyoruz ya. Belalardan çiçekler toplayarak derken e, zorluklar, zor yollardan geçerek kemale ulaşanlar e, daha zirvededirler. Yani kemaldedirler. Cenab-ı Hakk'a e, cemalden ulaşanlar daha e, celalden ulaşanlara göre yeterli değildir.
O yüzden mi Fuzuli ya belayı aşk ile kıl aşina beni diyor.
Evet, belayı aşk ile kılaşınla diyor. Yani oradaki belayı tevriyeli olarak almak icap eder.
Hmm.
Hem evet dediler hem de belaya evet dediler diye almak lazım.
Hem de evet. Celal talebi, celal kuf idrakine.
Celal talebi, evet. Ya, evet, yağmur gibi bela yağsa başıma ben yine el açarım. Hmm. Dost yoluna canını kurbana mı geldin diyor Niyazi Hazretleri.
Adı aşkta da benzer bir şey geçiyor herhalde değil mi hocam?
Eyvallah, eyvallah. Onun için işte celal yolundan cemale ulaşmak da kestirme olacağından kime azar ona nazar demiştir. Onun için de taptuğun azarladığını görüyoruz. Neden geciktin diyor. E efendim benim kıymetimi bilemedi diye tekkiyi terk ediyor. Halbuki orada sabrediverse eyvallah dese olacak ama onun da bir cüm, cümbüşü gösterensin şekli hayal içinde.
Evet.
O cümbüşle e, tasarladığı bir şey var. Onu yetiştirmektir gayesi tabii taptuğunda.
Hmm. Cümbüşü gösterensin şekli hayal içinde.
Şekli hayal içinde. Bu şekiller ve hayaller, bu e, olaylar içinde, suretler içinde cümbüş gösteriyor.
Olaylar, suretler, formlar içinde.
Cümbüşü ilahi.
Hmm.
Yani il, içinden ilahi bir oyun çıkacak. Onu yetiştirmeye dayalı bir oyun çıkacak. Zaten peygamberlerin kıssalarına baktığın zaman, büyüklerin kıssalarına baktığın zaman e, hep belalar üzerine cümbüşler kurulmuştur. E, gaye onun yetiştirilmesidir. Yani git diyor, e, kuyumcular çarşısından geçecek, şarap al gel diyor Hazreti Mevlana'ya.
Şems. O da e, oranın en tanınmış mollası yani e, medresenin hocası, büyük hoca, alim. Dolayısıyla e, gelirken bir de şişe elinden kayıp düşüyor mu? Yani bu ilahi tasarım yani. E, ilahi bir e, tasarlama.
Sıkı imtihan. O celal sınavından geçmeden hakikati idrak etmek mümkün değil, değil mi?
Yok, o mümkün değil. Pamuk dede gibi bir zatın, pamuk gibi bir Allah'ın, e, ipek gibi bir Allah'ın e, varlığından e, bahsetmek mümkün değil. Celal ve cemal. Allah Celle Celaluhu. Erenler onun için Allah Celle Cel, Cemile Cemalühü demiyor yani. E, mutlak cemaldir ama cemalin içinde celal de vardır. Onun için o C C'lere dikkat etmek lazım yani.
<laughs> Celal cemaldir buyuruluyor.
Onun için
O demek ki cemalin içinde oluşuyla.
içinden cemal çıkar.
Hmm.
İçinden cemal çıkar. Hepsi cemale tevdi edilecektir.
Ben musibette en ilerinizde olanım buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam.
Evet. En Peygamberimizin tabii öyle bir şey var. Bir de bir cümlesi var. Bir de e, belaların en şiddetlisi peygamberlere, sonra velilere, sonra salih kullaradır diyor biliyorsunuz. Belaların en şiddetlisiyle imtihan edilirler onlar. Onun için kahru şeyi, şey kahru lütfu.